Tavşan beden dili. Tavşanları gözlemleyerek çok rahat bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Tavşanlar sessiz olmalarına rağmen kendilerini mükemmel ifade edebilen varlıklardır. Duygularını, hislerini anlatmak için kullandıkları hareketleri öğrenince siz de artık tavşanınızın ne demek istediğini anlayacaksınız. Bir sevgi göstergesidir. Tavşanlar kendi aralarında hoşlanma ve sevgi göstermek için birbirlerini yalarlar. Bu tavşan dilinde öpücük manasına gelir. Genellikle okşanıp sevilirken dişlerini gıcırdatmaları çok hoşlandıklarına işarettir. Eğer tavşanlar okşanmadıkları zaman da dişlerini gıcırdatıyorlarsa bu acı çektiklerinin ifadesidir. Koşarken veya dururken havada ani hoplamalar ve sıçramalar neşeden dans ettikleri anlamına gelir. Bu dansın mini versiyonudur. Heyecanlandıklarında ve mutlu olduklarında kafa ve kulaklarını hızlı hareketlerle sallarlar. Bu yatış şekli dünyanın en mutlu ve huzurlu tavşanı olduğunun göstergesidir. Keyfi kesinlikle yerindedir. Bu da olabilecek en huzurlu ve mutlu ifadelerden biridir. Adeta bir teslim ve kabul belirtisidir. Beni sevebilirsin, izin veriyorum manasına gelir. Bir şeye gösterilen kızgın bir tepki olabilir veya tavşanlar kendi aralarında haberleşmek ve birbirlerini uyarmak için arka ayaklarını yere vururlar. Bu korktuğunun ifadesi olabilir. Ses ile pek iletişim kurmasalar bile bazen homurdanma sesi çıkartırlar. Bu da hoşnutsuzluk belirtisidir. Tavşanlar acı çektiklerinde veya ölürlerken bağırırlar. Homurdanmadan daha çok yüksek ve tiz bir sestir. Bu ısırmaktan çok diş atma şeklinde olur. Kanatmayan, fazla acıtmayan minnacık ısırıklardır. Isırmak bazen senden hoşlanıyorum anlamına gelse de tavşanlar birbirleri arasında birbirini ısırarak ben senden daha üstünüm derler. Sizinle ilgilenmediğini gösterir. Stres altında olduğu ve şu anki durumundan memnun olmadığını gösterir. Kafa havada ve kulaklar dimdik olarak durması tavşanın tehlikeyi sezinlemiş olması ve tetikte olması anlamına gelir. Kızgınlık ifadesidir. Sizin ona karşı yaptığınız bir şeyden rahatsız olmuştur.
Tavşanların çenelerinin altında özel bir ter bezesi bulunur ve bizim asla ayırt edemeyeceğimiz bir koku salgılarlar. Çeneleri sürdükleri şeylere bu koku ile işaretleyip bu eşya benimdir derler. Tavşanlarda burun dokunuşları ilgi göstergesidir ve hemen ilgi gösterilmelidir. İlk defa gidecekleri yerlere yollarını bulabilmeleri için ve yer sahiplenmek için ufak ufak kaka bırakırlar. Tavşanlar sıkça burunlarını hareket ettiren hayvanlardır. Burun hareketleri tavşanlarda bir şeye ilgi çektiklerinde, heyecanlandıklarında ve tedirgin olduklarında çok daha hızlı olacaktır. Arkadaşlar videomda sizlere tavşanların beden diline bakarak nasıl iletişim kuracağınızı gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.